Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar ama siz bana Karenlina deyin. Bu kanalımdaki ilk video olacak arkadaşlar. O yüzden videoya geçmeden önce ilk başta sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Gülbahar, 22 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Ön lisans mezunuyum, üniversiteyi de Konya Teknik Üniversitesi'nde okudum. Şimdi de sizlere kanalımdan bahsetmek istiyorum. Beni en çok heyecanlandıran bölüme geçtim. Bu kanal oyun kanalı olacak. Oynayacağım oyunlar ise mobil oyunlar olacak. Bu oyunlar savaş oyunları, korku oyunları, strateji oyunları, simülatör oyunları gibi gibi birçok oyun olacak. Arkadaşlar daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum. Nasıl geçelim? Şöyle geçelim mi? Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kulüp moduyla başladım. Genelde de hep kulüp modunu oynuyorum. Sıralı ve klasikten pek haz almıyorum. Çünkü maçlar daha uzun sürüyor ve geç kasılıyorsun. O yüzden pek tercih etmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Benim hoşuma giden, bu arada ilk kanı biz aldık, çok iyi. Benim hoşuma giden sanırım böyle direkt dalmak, kütüküte girmek. Klasik ve sıralı oynarken kasılmayı beklemek beni aşırı yoruyor. Yani yormaktan kastım da şu, sıkıyor yani. Aşırı sıkıyor. Ve ne yazık ki benim oyundaki arkadaşlarım sıralı ve klasik seviyor. Ama ben sevmediğim için, biraz da nazım geçtiği için genelde kulüp oynuyoruz. Ama ben de onları kırmamak için arada giriyorum. Bu arada Louis'i daha önce 2-3 kere oynadım kulüp modunda. Güzel bir hero. Beğeniyorum. Hatta alıp klasikte birazcık deneme yapmak istiyorum. Ne kadar sevmesem de kendimi geliştirmek için tabii ki de. Biraz da şundan bahsedeyim bu arada. Ben bu oyuna başlayalı hemen hemen 5 sene oldu. Ama şöyle ki 5 senenin her günü veya belli aralıklarla oynadım diyemem. Bayağı 1-2 sene ara verdim. Veya 1 ay oynadıysam 2 ay oynamadım. 4 ay oynadıysam 3 ay oynamadım. Ama hemen hemen bir senedir de aktif bir şekilde oynuyorum. Ve benim 2 tane Mobile Legends hesabım var. İkisinin de ismi Karenlina. Ama oyuna ilk başladığım hesabı pek kullanmıyorum. Bunu daha çok tercih ediyorum çünkü profilimi daha iyi düzenleyebilirim. Oranlarımı vesaire. Ama diğer hesap tabii ki daha iyi. Kostümleri var, emojileri var. Onun dışında takipçisi, canlı yayın takipçisi daha çok. Bu arada ilk kanı aldım. 2'de 2, 2'de 2, 2'de 2. Süper, 2'de 2 yaptık. Ne diyordum? Evet, diğer hesap daha iyi bu hesaba göre. Ama bunu daha iyi kaslamak istiyorum. Ve ben çok çok iyi oynuyorum diyemem. Aa, çok iyi seri katil. İnşallah ölmem, şu canı alayım da. Manam yok ama ya. Manam çok az.
Şu canı da alayım. Az önce iki kere falan bana salmadılar. Manam yoktu, canım yoktu ama salmadılar pek. O yüzden ben aldım bu sefer. Vermiyorum. <laughs> Kimiyi alabilir miyiz? Alamadık ya. Kaçtı. Çok iyi kaçtı. Beatrice'in ultisi de bayağı canımı aldı. Kari ölecek. Öldü. Öldürdü onu ya. Of. Geri çıkalım da manam hiç yok. Kötü olan o. Manam az ya. Şu canı da ben alacağım yani. Kusura bakma, manam yok. Canın az ama benim de manam yok. Alayım onu, alayım onu. Ben ne anlatıyordum? Ha. İlk hesabımı çok kullanmıyorum dedim. Çok çok iyi bir oyuncu değilim dedim. Kendimce oynuyorum işte. <laughs> Herkurt ne yapıyorsun? Herkurt <laughs> mal. O nasıl gelmek? Hem geliyor hem kaçıyor ya. Şaka gibi korktum bu arada. Korktum ama. Az önce bir de ben şeyi ateşe ah kana susamış. Teşekkür ederim. <laughs> Bu arada ateşi demin atarken nereye attığımı bile görmedim. 2'de 2 aynen 2'de 2'de geldi. Süper. Bu maç erken bitecek herhalde ya. Biz bayağı iyi çıktık takım olarak. Buse nereye? Buse çekil ya. Bak kızın canı full, manası da var. Hala şey yapıyor, can alma peşinde. Bak ben adamı adam akıllı salıyorum. Onun canı benden daha az. Ay sinir oluyorum. Böyle şeylere de aşırı tutuluyorum ya. Eminim yani siz de tutuluyorsunuzdur. Böyle canı fullken o canı alanlar özellikle var ya. Aşırı sinirleniyorum. Aşırı seviyorum. Bazen sesli seviyorum. Annem kızıyor ya. Yeter diyor, sövme diyor. Ben tabii bu videolarda falan sövmeyeceğim. Dikkat edeceğim çünkü bu videonun kaç yaş kitlesi olur, kimler izler ve en önemlisi benim ne olur Herkul geldi ve yok oldu. Korktum yine. Ben yine ne anlattığımı unutuyorum ya. Yine unuttum, şaka gibi. Sürekli unutuyorum bir şeyleri. Bu unutkanlık bende çok var. Ya öldü ya Moskova. Bir şey diyeyim mi? Demin onlar kule altından çıkmıyordu. Şimdi bizi iyi sıkıştırdılar ya. Şuraya ışınlansam mı? Işınlansam mı? Aa, yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Öleceğim ben kesin ha. Kesin ben birazdan satacağım bu maçı. Neyime güvendim de gittim. Hadi. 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 Süper. Süper. Ölmedim. Ay. Çok gerildim ya. Aşırı aşırı öleceğim sandım. Ama öldüm. Kesin öldüm. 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 <laughs> Sonunda öldüm falan diyormuşum. 30 saniye. Ay, ben ne anlatacağımı hatırladım <laughs> bu arada. Benim 11 tane yeğenim var. Aslında 10 tane, 11.si yolda. En büyüğü 13 yaşında, en küçüğü de 3 yaşında falan. O yüzden izleyecekler.
Ve onların dışında da izleyebilme ihtimali olan çocuklar olduğu için küfür etmeyi pek doğru bulmuyorum. O yüzden kendimi aşırı sıkıyorum ve zorluyorum küfür etmemek için. Ve bunu başarabilirim bence. İnanıyorum kendime. Ben ne yaptım? Işınlanmayı açıp gitmem peki. Konuşurken dalıp gitmem. Ay şaka gibiyim. Ben gerçekten şaka gibiyim. Bu maçı satarsam ben satarım bu arada. Kesin ben satarım da. Kesin satacağım bu arada. <laughs> Yani demin yaptığım şey çok kötüydü. Çok saçmaydı. Eudora da çok iyi bu arada. İyi oynuyor. Beğendim. Alabilir miyiz? Çık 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 çık. Heh, çıktım. Süper. Demin Layla beni öldürdü. Onu da öldürmek istiyorum ben de. Buse al. Al canını, ne olur sen al. Bu Buse <laughs> peşimde. Sürekli can peşinde ikimiz de. Ama nedense onun canı genelde yüksek oluyor ama yine de canı istiyor. Neyse. Şimdi durduk yere kıza yükselmeyeyim. Öyle o yüzden. Ay Helcurt geliyor. Helcurt geliyor. Gelme. Nerede? Şaka gibi ya bu. Helcurt gerçekten şaka gibi. Çok gülüyorum. Bazen şey de oluyorum. Korkuyor gibi oluyorum. <laughs> Gerçekten. Evet, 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 evet. Alın. Alırsın. Ah. Adamın 3'te 3'ünü aldım ya. Yazık bana ya. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun? Özür dilerim Moskov eğer görürsen falan. 3'te 3'ünü aldım. Özür dilerim. Olsun, öyle bir niyetim yoktu. Ay. Çok güldüm bu arada ya. Bunlar niye geri çekiliyor? Niye geri çekiliyoruz? Abi bitirelim artık. Niye uzatıyoruz ki? Hayır, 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 hayır. Ah iyi bari ölmedi. Helcurt, Helcurt, Helcurt ne yapıyorsun? Bu maçı ben sattım. Sattım, ölüyorum, öldüm. Sattım. Gerçekten ben sattım. Ne yaptım? Orada ben ne yaptım panikten? Ay Allah'ım. Bazen çok panik bir insan oluyorum ya. Gerçekten şaka gibiyim. <laughs> Kendime çok gülüyorum, kızıyorum ya. Genelde çok yapıyorum bir de bu hataları. Panikliyorum çünkü. Olsun ama ya, ne olacak ki? Hadi alır mı? Alırım. 2'de 2, 3'te 3. Yok. Estes var ya. Layla'ya deli. Kaç kaç. Layla'ya deli gibi can veriyor.
Of, öldü. Sen can al, al dedim yani. Can almaya gidiyor bir de ya. Bu arada ben ölür müyüm? Ölmem ölmem ya. Karıyı aldı, karıyı aldı. Ben oh aldım aldım. Süper süper süper. 2'de 2. Hah, karıya yaptı. Kim yaptı önemli değil. Ben veya karıya sonuçta. Aynı takımdayız. Alalım yani, bitsin artık maç. Çünkü 9 dakika olacak. Ben sevmiyorum uzun maçları. <laughs> Hadi bitirelim. Kuleye vuralım. Beat çık çık Beat. Beatrix'in ultisi çok fena ya. Ah, aldı. Karıya aldı maçı. Çok güzel bir maç oldu. Benim çok eğlendiğim bir maç oldu gerçekten. Ve konuşmak, size bir şeyler anlatmak daha da keyifliydi. Eğer buraya kadar sabırla videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.